Selam, nasılsınız? Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Bugün bu ismini bilmediğim animasyonu yapacağız. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle karakterinizi ayarlayın. Sonra ekran görüntüsü alın. Sonra Ibis Paint'e girin. Sihirli değneğe tıklayın. Sonra yaptıklarımın aynısını yapın. Ve kaydedin. Sonra Google'a girin. Arama yerine PetPet yazın. Üstünde PetPet yazan yere tıklayın. Dosya seçe tıklayın. Şimdi karakterinizin olduğu fotoğrafa tıklayın. Biraz ayarlarla oynayabilirsiniz. Sonra ihracata tıklayın. Şimdi çıktı yazısının altındaki ipi basılı tutun ve resmi indirin. Yüklendikten sonra bakabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Beye beye.